Şimdi bir karakola gidip tutuklayın beni demek istiyorum. Suçluyum. Ben bir kadını öldürdüm. Annemi. Kazanamayacağımı bildiğim yarışları kaybettim hep. Üzgün değilim desem yine de yalan olur. Fakirin ekmeği dedikleri umut sanırım çok eskilerde kaldı. Hani şu ekmeğin içinden jilet, ip, çuval parçası filan çıktığı zamanlardan. Önüm arkam, sağım solum ebedir. Bunca ebe varken etrafımda küfür yemeden yaşayamazdım. Anne, benim oğlun. Dünyaya bir katil getirmenin pişmanlığını mı taşıyorsun bilmiyorum. Bana sorarsan çok pişmanım. Kendimde değildim, hatırlamıyorum bile. E, tıpkı yüzünü, sesini, ellerini hatırlayamadığım gibi. Bir fotoğrafın vardı, kenarları oyalı bir yazma vardı başında. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Şimdi hangi işe el atsam yarım kalıyor. Bitiş çizgilerine en yakınken kaybediyorum hep. Bundandır belki de doğarken seni kaybedişim. Dedim ya pişmanım. Şimdiki aklım olsa, şimdi aklım olsa diye diye kiremitlerini parçaladım yüreğimin. Daha fazlasına dönmüyor dilim. Ben babam tarafından tutulmuş kiralık bir katilim.
Sai do tormento apagador, dança bem leve ao som da cor que te encaminha a paz do amor que chegou. Nossa primeira emoção nasceu da forma da canção, mesmo que ingênua, veio e pra sempre ficou.